Ay bu okula daha yeni geldim. Merhaba.
Ezikler de buradaymış.
Ne eziği ya? Kim ezik?
Sen sen.
Ben ezik.
Aynaya bak da aynaya bakacak param bile yoktur ki senin.
Ben çok fakirim. Bana para verebilir misin? Sen çok zengine benziyorsun.
Ya bir git bak, burada sana bir sürprizim var.
Ne var?
Bak burada ne yazıyor?
Ezik Emre. Sen benim adımı ne?
Bir de okuyor ya.
Sen benim adımı nereden biliyorsun bir kere?
Öğretmenin yazdığı notları buradan okudum. Yeni öğrenci geliyor. Konuşmasını yazmış oraya.
Çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Öğretmenim nasılsınız? İyi misiniz? Selamünaleyküm.
Burada ne yazıyor?
Ezik Emre.
Çık yerimden, çık yerimden. Çık.
Kim yazdı bunu?
Git. Benim yerim.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim Ahmet yazdı.
Ömer orada mükemmel Emre yazıyor.
Ahmet yazdı öğretmenim. Öğretmenim Ahmet yazdı.
Ezim, Ezik Emre.
Ahmet yazdı öğretmenim.
Daha ismini bile bilmiyor ya.
Hiç.
Böyle eziklik mi olur? Ben bu okulun en havalısıyım.
Senin ismin ne ki bir kere?
İsmimi bilmiyorsan ne yazar sana?
Senin ismin ne ki bir kere?
Çocuklar bak yerlerinize oturun lütfen.
Benim adım Ayaz Ayaz. Tabii nereden bileceksin ki, anca salla.
Senin ismin ne? Senin ismin ne?
Oturun yerinize. Kitaplarınızı
Benim ismim Ayaz Ayaz. Ayaz, bunu bilmem bile sana çok büyük bir onur. E çıksana ya yerimden, burası benim yerim.
Tamam.
Cam kenarı.
Sanki bir şey dedik hayır hayır.
Ya burası benim yerim, çık.
oturur musunuz yerinize? Oturun.
Git.
Otur sen de oraya. Bak kızıyorum ama.
Burası benim yerim.
Tamam ya, ne kızıyorsun
Cam kenarı daha güzel.
Oturun.
hocam.
Alın şu kitabı.
Fasikül alacak paran var mı senin?
Bir dakika öğretmenim arıyoruz.
Alın kitabınızı.
Çantası bile yok daha ya.
Sen de al.
Baksana benimkisi beş bin dolar. Ömer sınav mı var bugün?
Aynen sınav var.
Tamam öğretmenim, kalemimi çıkartayım şuradan. Ee, senin yok, ben sana veririm, al. Aa pardon, bu kırık.
Biriniz şuraya geçsin. Biriniz şuraya geçsin. Geçin biriniz.
Tamam ben geçeyim ya. E zaten burada en güzel manzara burada. Herkes izleyebilir.
Tam otuz dakikanız var. Ben yukarı bir çay içmeye gidiyorum. Siz çalışın.
Hı.
Tamam.
Hı hı.
Seni döverim çocuk. Sen kimsin? Artistlik yapıyorsun hocanın yanında bana.
Hı. Ne oldu ya, ben bir şey yapmadım.
Ya bir git. Büyümüş bana artistlik yapıyor.
Ben ne yaptım?
Buradan hoverboard'umu çıkartayım bari ya. Çok yavaş gidiyorum. Ya çıksana yerimden. Artık burası benim yerim.
Tamam.
Senin yerin artık e, şu nerede çöpün yanı?
Tamam ben
Okulda çöp bile yok ya. Zaten kendisi bir çöp olduğu için yani. Hadi senin yerin artık burası. Benden en uzak yer olacaksın. Kokuyorsun zaten. Hayır, burası benim arkam, çık. Benim yerim burası. Senin yerin de burası olacak.
bu yaşım.
O oturduğun yer.
Tamam. Tamam.
Zenginlik çok iyiymiş kardeşim ya. Hemen şuradan sınavları yapayım. Aa sen sen tabii aptalsın. Sınavı da yapamazsın. Sana kopya vereyim mi? Hemen şuradan yanlış kopya vereyim ona. Heh bak. Bir, bir bak beş artı beş diyor değil mi? Orası iki buçuk.
Evet.
İki buçuk bak. iki buçuk yaz. Gerçeği burada bak ben kopya çekmiyorum hiç.
Tamam.
Kopya çekmem. Bak sana kopya veriyorum. Bu kıyamı bir daha hiçbir yerde bulamazsın ha.
Tamam yazıyorum.
Yazdın mı?
Tamam.
Tamam aferin. Zaten diğerleri çok kolay. Tabii sen bilmiyorsun. Şimdi söyleyeyim sana. on beş çarpı.
Çocuklar geliyorum içeriye. Yerlerinize oturdunuz mu?
Hemen gireyim hemen.
Öğretmenim benim sınavım bitti.
Hocam öğretmenim.
Bitti öğretmenim.
Öğretmenim benimkisi de gitti alın.
Sınavları...
Öğretmenim öğretmenim.
Bitti öğretmenim.
Öğretmenim ben size verdim alın. Şimdi ben fasikülümü çıkartıyorum öğretmenim.
Hmm, bu kimindi?
Ha, öğretmenim o benim. Bak şurada Ayaz Doğan yazıyor.
Emre senin.
Öğretmenim görmüyor musunuz ya?
Ayaz kimin bu?
Benim öğretmenim Ayaz Doğan yazıyor ismi.
Ha, Ayaz.
Hı.
Ayaz.
Öğretmenim, öğretmenim ben kendiminkini vereyim.
Ben hepsi doğru deme. Şimdiden bana söyleyin.
Öğretmenim ayın size verdim kendiminkini.
doksan beş al. Bak.
Ah be nasıl kaybetmişim ya. beş puanla kaybettim. Babam şimdi bana kızacak. Bugün de full
Ayaz ver.
Ha ha.
çalışmıştım ha bu hafta.
Ayaz diyor.
Ama ben de kaybettim.
Emre ver.
Öğretmenim ben kaybettim mi kazandım mı?
Öğretmenim kaç almış?
O mu?
Evet.
O elli almış.
Ya nasıl oluyorum ben bir de sana o kadar söyledim.
Ayaz ne ayım?
Öğretmenim ilk soruyu doğru yapmış değil mi?
Yani.
Öğretmenim Ayaz kaç aymış?
Hocam Ay- Ayaz mı?
Evet Ayaz kaç aymış?
Ağla ağla.
doksan beş almış. Sen de elli almışsın.
Ayaz doksan beş mi aymış?
Evet.
Aynen. Sen elli almışsın ama.
Öğretmenim. Öğretmenim bak o kopya çekti bakın. Ben ona kopya verdim. O elli puanı da benim kopyamdan aldı he.
Kopyandan mı aldı? O zaman sana sıfır puan veriyorum.
Evet. Aha yalan sözü.
Hadi. Bugünlük dersimiz bitmiştir.
Telefonla ben hava atayım ona.
Görüşürüz.
Bak ben iPhone doksan iki Pro Max aldım.
Gıcık. Bak ben.
Ben seni şimdi bir dövmez miyim ben? Al sana.
Ay o. Bak ne yazdım oraya tahtaya. Kaç kaç kaç.
Ne yazdın? Dur ben onu düzelteyim, yanlış yapmışsın ya.
O okuy.
Daha al- alfabeyi bile bilmiyor.
O okuyurken ben hemen şuraya saklanayım. Böyle saklan saklan. Sinema salonu, sinema salonu. Ama ben burada çok korkuyorum karanlık.
Tahtada onu bile kaldıramıyor, o yüzden boşluklu yazıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Öğretmenim.
Nereye saklandı bu ya? Daha onu dövecektim. Aa, öğretmenim, öğretmenim nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim çocuğum.
Kola içiyorsunuz, neyin?
Aferin.
Öğretmenim, öğretmenim.
Tablet almış.
Ayaz beni dövüyor öğretmenim.
Gel gel. Öğretmenim hiçbir şey yapmadım öğretmenim. O benim kafama vurdu. Bakın kanıyor. Bak buraya kırmızı oldu,
Öğretmenim Ayaz, öğretmenim Ayaz bana tekme
Hepinize bu kadar.
gördün mü?
attı.
Ben gidiyorum. Görüşürüz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.
Kırmızıya boyadım. Ay neden?
Ayaz bana tekme attı öğretmenim.
Efendim öğretmenim?
Bir dahaki görüşmek üzere. Ben gidiyorum. Beni takip etmeyin artık.
Tamam. Ayaz bak.
Sen şimdi hemen bir dövmez miyim? Benim zaten sen beni öğretmene söyledin.
Ayaz bak. Bu benim babamın.
Çeteydi be. Benim çetem var. Hemen silahları bana göndersinler. Gel buraya. Aa, ben de silahları hiç doğru düzgün yapamıyorum ya. Ya daha fakirin arabası bile güzel değil ya.
Bak babam bana araba var. Babam bana araba aldı, o kadar fakir değil. Ben ben kaçabileyim.
Yalnız benim de son model motorum var. Aman kime senin? Ateşli ateşli böyle. Çok hızlıdır. Senden, yani senin o küçük arabandan daha hızlı. Neredesin cücük, kaçtın mı hemen?
Yarış yapayım mı yani o zaman?
Tamam dur gel dur. Bak dur gel benimle. Geri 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 geri. Dur. Dur gel yanıma.
Baş ya.
Ya bir dursana.
Baş.
Tabii duramıyor araban. Böyle bakayım. üç, iki, bir, sıfır hadi. Aa ezme beni. Ben senin yüzünden fren yaptım. Olamaz.
Lan. İyi misin?
Yalan da al sana al sana al sana.
Aa. Aa. Aa.
Ya buradan yumruk da atamıyorum. En iyisi silah kullanmak. Silahla da vuramıyorum.
Aa. Aa.
Ağlarsın öyle. Aa araba salak mısın ya? Adam seni tekerleklerini patlatayım da sen gör. Sen arabanı böyle bir kırayım ben. Sen gör bir. Gör senin arabanı hatta çalayım götüreyim.
Aa. Aa, çok acıyor. Aa. Aa.
Senin arabanı şöyle bir çalayım ben. Oo bu pahalıya gidebilir. En azından onu minnacık bile olsa düşünmüşler. Motorumu hemen adamlara söyleyeyim alsın götürsün. Ah arabaların tekerleklerini çıkartayım yakayım arabasını. Aa ha ha ha. Kötülük yaşasın. Ben aynı arabadan kendime de aldım. Ona nasıl hava atacağım şimdi.
Ayaz neredesin Ayaz?
Kaçma gel buraya.
Gel ya buraya. Pat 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 pat.
Ya daha silah tutmayı bile bilmiyor ya.
Ne yapıyorsun Emre?
Kendisine sıkıyor.
Pat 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 pat.
Aa Emin, Emin, Emin bana gördünüz mü? Bana silah çıkarttı gördünüz mü?
Pat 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 pat.
Gördüm. Çocuğum yapma, bırak beni.
Bana ne vuruyorsun ya? Zaten oyuncak silah yani ağla.
Sana yaptığın için sana çikolata vermeyeceğim. Al bakalım.
Efendim?
Ağla da ağla ağla da ağla.
Öğretmenim. Öğretmenim ama bana ya o da bana vurmuştu.
Hayat.
O da bana siyah çıkmıştı.
Hayat. Sana yok, sana yok. Sen silah çekmişsin.
Sen bana silah çıkarttın, yalan atma. Öğretmenim çok yalancı ya. Buna sınavlardan eksi puan vermelisiniz bence. Zaten hiçbir şey bilmiyor. Ağlıyor bir tek.
Öğretmenim ben okuya gidiyorum. Babamın bana yeni ay babamın bana yeni ayda ay, babam
Benim kaykayımda müzik, altın müzik kaplama şeyi var. Oha, bu araba bir milyondu. Tabii zaten ben ona elli elli kuruşu ata ata kazandı. Beni götüreceksin artık sen benim
hmm, ben ben bu yok.
arabasını çalmış. Araba sen bıraktım orada, motorum patladı gitti. Lan.
Benim arabam
Lan arabamı götürüyor. Polis arabası aldım.
ha ha ha.
Hırsız ya, zaten hırsızlardan ne beklenir? Aa, okula geç kalacağız.
Benim ay
Saat yedi olmuş.
okuya geç kaydım. Hem de çok, saat yedi olmuş gerçekten. Hmm.
Yedi buçukta okul başlıyor. Son iki dakikamız ha, bitti. Öğretmen çok kötü bize sopayı yedirecek. İnşallah öğretmen gelmemiştir daha.
Hmm.
Yes, daha öğretmen gelmemiş. Bugün de geç kalmış. Şimdi ben sevinç şarkımı açacağım sonra.
Emre iki kere iki. iki kere ikiyi bilmezsen seni döveyim.
Neyi bilmezsen?
İki kere ikiyi.
Ya bir git Allah aşkına ya. Dört. Al sana.
Döveyim mi? Ah.
Al. Al. Artık ölsene. Ölmezsen ben de böyle yaparım yani. İlla ki de öleceğim yani.
Bismillah.
Ya bu da bu surat da mal gibi her, bu her değişik
Ah.
Dur çocuk.
değişik yerlere vuruyor.
Dur. Sana dedim.
Öğretmenim, öğretmenim, ne oldu, beni mi öldüreceksiniz?
Sana dedim dur. Dur dedim. Dur dedim sana. Dur.
İyi olmuş, seni kurtarmayacağım pislik çocuk.
Dur dedim.
Ah.
Dur şurada.
Boyum
Sana dur dedim.
Öğretmenim gördünüz mü, bana silah sıktı.
Dur dedim sana. Dur.
Öğretmenim ya sizin havana sıkma, ben daha iyi kullanıyorum.
Çabuk dur. Çabuk dur.
Alın size, alın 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 alın. Öyle düşersiniz.
Pat pat.
Alın. Alın. Ya sen kime vuruyorsun ya? Oyuncak silah almış bana vuruyor. Öğretmenin de işini bitirdim. Asla güzel birisi, zengin birisi olamayacaksın.
Öğretmeni niye öldürdün?
Hep fakir kalacaksın.
Öğret, öğret.
<laughs>
Pat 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 pat.
Aa.
Sen bana onunla vurana kadar o ben sana ne yapacağımı biliyorum. Gel buraya gel.
Pat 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 pat.
Gel, illa ki elektrik çarpacağım sana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapıyorsun ya? Silahım da var, elektroşokum da.
Pat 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 pat. Sen şimdi görürsün ya yoş.
Gel buraya gel. Gel gel, bu elektriği sana yedireceğim.
Sen şimdi görürsün.
Hayır, hayır, kendime elektriğe şok verdim ve bu çok fazlaydı. O yüzden galiba öleceğim. Ee, Yardım edin. Lütfen yardım et.
Çocuklar neredesiniz? Ders başladı.
Hii, olamaz.
Derse niye gelmediniz hala? Çocuğum sana ne oldu?
Öğretmenim kafama vurdu.
Dur dur yerinde dur. Seni götürmem lazım.
Elektroşokla. Evet, ne olur beni hastaneye götürün. Parasını ben size sonra veririm. Ben de bir ton. Alın, kredi kartımda on milyon dolar var. Hatta o olmazsa nakit para da var.
Hastane neredeydi?
beş milyon.
Öğretmenim bugün
Hastane nerede?
beş.
okuya, öğretmenim bugün okul yok mu?
Alın öğretmenim size para. Hatta olmazsa kredi kartımı da alın, şifresi bin dokuz yüz üç. Beşiktaş'ı çok seviyordum eskiden. Babam bana öyle yaptırmıştı Beşiktaşlı diye.
Pat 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 pat
Aa, ne vuruyorsun? Öğretmenim gördünüz mü? Öldüm, hala vuruyor bana.
pat. Oh be.
Lan dur ya. İlla ki döveyim yani.
İ, İnşallah ölür.
Öğretmenim aslında hiçbir şey olmamıştı. Sizin tepkinizi merak etmiştim. Öğretmenim bırakın beni. Bırakın. Benim öldüm ben galiba. Alın görürsünüz siz öğretmenim. Bir, ben bırak dediğimde beni bırakmazsanız. Elektroşok vereyim isterseniz. Böyle birazcık oynarsınız. Dans et, dans etmezsen elektroşok veririm öğretmenim size. Tam beynine verdim. Artık aptal gibi bir şey oldu galiba. Ahaha. O da kaçtı gitti zaten korkudan. İşte böyle öldürürüm. Bak bak bir de nasıl emekli emekli hastaneye gidiyor, bak bak. Gördün mü? Ben şu doktorların da parasını çalarım sonra. Ahaha. Kötülük çok iyi. Bak bak nasıl mezarlığa gidiyor lan bu.
Dediklerini duyuyorum.
Kendi canını kendi.
Bunu yapmasına izin vermeyeceğim.
Öğretmenini son bir kez daha vursam öldürür. Ya zaten bu öğretmen yeni gelmişti. Hiç sevmiyorum. Onun gibi yeniler çok eziktir de.
Bir yıl
Bak bak hastanenin diğer ucuna gidiyor.
bir yıl
Hoverboard'umu çıkarırım ben de. O öğretmenim nerede kaldı o işler?
Oğlum dur. Oğlum dur bir şey diyeceğim lan, bir şey diyeceğim. <laughs> Dur. Bir yıl sonra kanka bu kanka bir oldu şöyle otuz yaşına falan gel.
Ne?
Tamam. Çok büyüdüm ya ama hala.
Kanka bir yılda otuz yaşına mı giriyorum ben?
Yok oğlum öyle olsun filmde <laughs> öyle, hadi hadi.
Yani işte o zaman otuz, yirmi dokuz yıl sonra. Yok öyle de olmaz. otuz yıl sonra.
Tamam. Oğlum yok yok on yıl sonra yirmi yaşındaymış. Siz on yıl sonra otuz. Kanka hadi.
Sen ben kıyafetlerimi yapayım. Kanka biraz bekle. Zaten hemen yaparım ben.
Oy artık arabada önümü görebiliyorum be. Artık kaza yapmayacağım. Azıcık hoşa da orta zengin oldum. Yani
Ben daha, daha da çok zengin oldum.
ben Ajoşa'da zengin oldum. yüz bin yiyen var.
Yetmemiş gibi.
Ajoşa'da zengin oldum. yüz bin yiyen var.
Oo, yüz milyar nedir ya? yüz milyar bana göre yüz kuruş yani bir lira falan eder. Bak bak bir de nasıl da geçiyor oğlum senin yanında.
Yok yüz. Evet arkadaşlar, bu videonun basına ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız beş like.
Ben...
Evet.
Bay bay.
Bye bye.